Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir sürpriz. Low carb Çin mutfağı sweet sour chicken noodles. Yani um, noodles yani noodles noodles'tur herhalde. Yani um, ben Rus marketinden aldım ama Makro'da da satılıyor diye biliyorum. Ee, o um, noodles'ların um, kalorisi ve karbonhidratı çok düşük. Okay? Low carb. Ee, düşük karbonhidrat. Ve uh, chicken um, tavuk parçaları e, yaptım göğüsten. Küçük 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 kızarttım. Ondan sonra sweet sour sauce. Um, hmm, bir dakika göstereceğim. Şu. Bu her yerde satılıyor. Ya her yer dediğim um, yani burada böyle marketler var. Antalya'da sanırım Makro'da da var. Um, ayrıca yumurtayı kızarttım. Tavuğu kızarttım. Ondan sonra e, tavuk parçalarını, yumurtayı kızarttım. Noodles'ları, zeytinyağı, um, sweet sour sauce, karabiber, um, tuz, sarımsak. Muhteşem oldu. Bunu şimdi komşuma götüreceğim. Çünkü komşumla biz birbirimize hep destek oluyoruz. Çok iyi arkadaşız. Hoşçakalın.